Ve alışveriş yaparken rahmetli Nur Yerlitaş'ı da düşünerekten öyle bir yol izledim.
Hı hı. Instagram e, yüz elli iki yüz bin kişiye falan herhalde ekmek veriyordur. Bir sürü güzellik merkezleri olsun, işte ne bileyim kozmetik ürünleri olsun, belki de o rakam beş yüz binlere ulaşmıştır.
Evet.
Instagram bir gün kapanırsa ne olur?
E, müşterilerim telefonumu biliyor.
Hı hı.
Yanlarına giderek e, servisimi yaparım.
Sosyal medya aslında mevcut olan e, bu mecra e, insanların yenilenmesine mi sebep oldu? E, Telegramlar da çok iyi artık.
Tabii ki. Telegram hesabımız da var.
Telegram havuzu kurmuşlar. yüz bine kadar satıyorlar. Mesela yüz bin Telegram kullanıcısı aniden durup diye geliyor. O an bir ürün atıyorsunuz ortaya. Müşterilerinizin yüzde kaçı Instagram'da? Eskiden futbolcu sevgililerim oluyordu. Artık o kadar çok genç değilim. Çıtırları yutamam. Onların antrenörlerine artık yazılacağım. Hayatı çok ciddiye e, alıyorum ama bir o kadar da hayatla gırgır dalga geçiyorum. Efendim, herkese selam olsun. Ben Seyhan Soylu. Çok da güzelleştim bu arada biliyorsunuz. Kilolar verildi. Artık cici cici kıyafetler giriliyor. Şuraya bakar mısın? Üzerimdeki mont nasıl?
Yıkılıyor Prada'nın. Çok güzel. Müthiş mont. Efendim bunu daha önce bu tarz kıyafetlerimi e, yıllar önce rahmetli Nur, Nur Yerlitaş hediye ederdi bana. Avrupa'dan muhteşem kıyafetler getirirdi ve biz de giderdik o tarihte. Tabi bu kadar böyle <clears throat> ünlü markalar falan böyle gelmiyordu Türkiye'ye. Nur Yerlitaş böyle bavullarınla garibim e, şey yapardı. Kapı kapı dolaşırdı. Ama Allah onu Türkiye'nin en güzel modacılarından, hatta halkın tabanına inip Nurella oldu ve çok ünlü bir star oldu. Ve layık olduğu o starlıkla da e, defnettik, uğurladık onu. İşte onun ilk günleri geldi aklıma. E, şimdi size takdim edeceğim kişi Şenay Akyavuz, bir e, bavul ticareti yapan, bir e, ticareti yapan, bu yabancı ürünleri yurt dışından getiriyor. Tabii çok az rakamlarla satıyor teknesini döndürsün diye ve ayda bir, iki ayda bir falan gidiyor. İki bavul eline eşya alıyor ve ona Instagram'da bir sayfa kurmuş ve kurmuş olduğu sayfadan da hem teknesini çeviriyor hem de ee, biliyorsunuz Instagram farklı bir mecra. Orada da popülasyon yakalamak istiyor. Şimdi ben size Şenay Akyavuz'u e, takdim etmek istiyorum. Ne kadar güzel bir girizgah yaptım. Bak seni kimlere yakıştırdım gördün mü?
Çok teşekkür ederim.
Ya.
Allah rahmet eylesin Nur Yerlitaş'a.
Peki nereden çıktı bu e, bavul ticareti, dünya markalarını getirmek?
Rahmetle anıyoruz. E, kendime alışveriş yaparken rahmetli Nur Yerlitaş'ı da düşünerekten öyle bir yol izledim.
Hı hı. Ama şu anda iyi bir portföy edindin.
Evet.
Edinmiş olduğun portföyle ilgili de e, şu anda şey yapıyorsun.
Çalışmalarıma devam <laughs> ediyorum.
Çalışmalara devam ediyor. Müşterilerin senin galiba daimi e, yıllardır
Evet, devamlı benden alışveriş yapan kişiler.
hem kendi giyeceğin çıkıyor, hem kendi giyeceğin çıkıyor.
Evet, hem kendi giyeceğim hem müşterilerimin tarzını, sevdiği şeyleri de öğrenmiş olduk.
Bu arada yerli ürünler de yapılıyor.
Evet.
E, yapmış olduğu yerli kendi markasında ürünleri de var. Sayfasına vereceğim ben size. Şu aşağıda var ya, görüyorsunuz. Kendi ürünler mesela çizimlerini yapıyor vesaire. Veya dünya markalarından esinlenerek yapmış olduğu kıyafetler falan var.
Evet.
Çok bayılacaksınız. Ben biraz sonra üstündekini çıkaracağım. Diyeceksiniz ki ulan Seyhan abla yıktın gene ortalığı diyecek. Hop şöyle yapayım. Baba gördünüz mü? Çok şık değil mi? Harika. Antrenör gibi oldum. Eskiden futbolcu sevgililerim oluyordu. Artık o kadar çok genç değilim. Çıtırları yutamam. Onların antrenörlerine artık <laughs> yazılacak. Hayatı çok ciddiye e, alıyorum ama bir o kadar da hayatla gırgır dal geçiyorum.
Evet.
İzlenim nasıl Seyhan Soylu?
Seyhan Soylu kraliçe. <laughs>
Nasıl yani? Sizce?
Biz sizi çok seviyoruz, çok güveniyoruz. Ee, verdiğiniz destek, akıl, her şey bize çok iyi geliyor.
Çok teşekkür ederim. Peki, e, mevcut olan bir iş yerim var. Zannediyorum artık butik zincirleri de açacaksın. İşte birkaç tane semt belirlemiş hatun. Ama halen Instagram'dansın.
Evet.
Instagram e, yüz elli iki yüz bin kişiye falan herhalde ekmek veriyordur. Bir sürü güzellik merkezleri olsun, işte ne bileyim kozmetik ürünleri olsun. Belki de o rakam beş yüz binlere ulaşmıştır.
Evet.
Instagram bir gün kapanırsa ne olur?
Ee, müşterilerim telefonumu biliyor.
Hı hı.
Yanlarına giderek, e, servisimi yaparım.
Yani eski Nur Yerlitaş'ın, modern Nur Yerlitaş'tan eski Nur Yerlitaş'a dönersin.
Evet. Evet.
Yılmam diyorsun değil mi?
Yılmam. Yani çünkü çok severek yapıyorum. Müşterilerim de beni çok seviyor.
Kaç yıldır bu işe girdin?
Ee, çok eskiden aslında işin içindeydik ama ben çok fazla değildim. Bir buçuk senedir aktif olarak,
Aktifsin. Daha önce kim vardı? Kim vardı?
e, babam rahmetli vardı.
İlgileniyordu, yapıyordu.
Evet.
Allah mekanı cennet eylesin.
Ben daha kendim yeni geçtim. Sağ olun.
Peki, ee, şimdi kafanda neler var? Yani e, yalnızca böyle ürünlerle ilgili, yani bu tarz böyle yurt dışından gelen ürünler, replika ürünler, uyduruyorum kendi çizimlerin vesaire. Her şey var sende. Farklı farklı internet siteleri var.
Evet.
Ne istersen, hangi ürün istersen, hangi e, müşteri kitlesine e, diye bir şey belirlememişsin. Çok lüks de var, orta segment de var.
Yok.
Aşağıdaki e, kitle dediğimiz alım gücü az olan insanlar da bir şeyler alabiliyor.
Evet.
Bu kadar geniş bir portföye ne kadar sürede sahip oldunuz?
İki senede.
İki senede.
Evet.
O zaman sen yani dahil olmadın, kendi kadın girişimci olarak kendi açmış olduğun hesaplar ve işle büyüterek hareket ettin.
Evet.
Herhalde baban tekstil işi yapıyordu.
Aynen o şekilde. Evet.
Sen de dedin ki bunu artık sosyal medyada, dijitale çevirmek lazım dedi.
Evet. Çünkü her şey sosyal medyadan yürüyor.
Peki yanın, yanında kaç kişi çalışıyor bir kadın girişimci olarak?
Ee, şu anda dört asistanım var telefonlara, Instagram'a bakan.
Oo, iyi.
Öbür çalışanlarımız da arkadaşlarımız.
Arkadaşlarınız. Yani aslında birkaç tane daha var.
Evet.
E bu da otomatikman yepyeni bir istihdam sağlama şekli mi oluyor Instagram'dan para kazanmak?
Tabii ki. Yani apayrı bir dünya orası. Apayrı bir şekilde yani özellikle müşterilerle nasıl konuşulacak, neler istiyorlar, nelere hitap edeceğiz, anında cevap vereceğiz.
Bu işin sırrı ne? Yani müşteriyi tutma e, sırrı ne? Yani yalnızca kaliteli ürün satmak mı? E, işte farklı bir ürün getirmek mi?
Hepsi bir arada.
Yoksa Bu dediğimi de uyduruyorum, sallıyorum şu anda. Ee, kaliteli ürün, işte farklı ürün. Bir de böyle arada sırada müşterilere jestler vesaireler, öncelikler falan tanınmak mı lazım? Instagram'da çünkü insanlar yani kalıcı müşteri tutmak zor ama sizin müşterileriniz daimi.
Evet. Şöyle diyeyim, e, ben müşterilerimle birebir kendim de konuşuyorum. Telefon konuşmalarında hepsinde kendim konuşuyorum. Anında cevap veriyoruz. Oldu, hatalı bir ürün gitti. Yani anında çözüm üretip, e, ürünümüzü geri alırız. Her soruna açığız, her isteklerine açığız.
Sosyal medya aslında mevcut olan e, bu mecra e, insanların yenilenmesine mi sebep oldu?
Tabii ki.
İstismar ediliyor mu peki insanlar?
Yani ediliyor, edilmiyor, hiç belli olmuyor. Her zaman değişebiliyor.
Yani o değişkenlik sürüyor anlamında mı söylüyorsunuz?
Evet.
Peki, e, şimdi mevcut olan o yapmış olduğunuz işle ilgili bir gün Instagram bittiğinde bunu nereye taşıyacaksınız?
Mağazamı, showroom'u tabii ki.
Mağazanız, showroom'unuzdan alışveriş yapılacak. Yani bir sanal olmamış olsa da Instagram olmaz, atıyorum Facebook olur, Facebook olmaz, Twitter olur, WhatsApp olur ama e, Telegramlar da çok iyi artık.
Yani müşterilerim özellikle ins- WhatsApp. <laughs> Tabii ki. Telegram hesabımız da var.
E, oralara atıyorsunuz. Mesela enteresan bir şey çıkmış şimdi biliyor musunuz? Telegram müşterisi.
Evet.
Ben şok oldum. Ben gerçekten şok oldum. Telegram havuzu kurmuşlar. yüz bine kadar satıyorlar. Mesela yüz bin Telegram kullanıcısı aniden dırıt diye geliyor. O an bir ürün atıyorsunuz ortaya. Sizinle iletişim kurmak isteyenler o ürüne tıklıyor. Muhteşem bir ürün uyduruyorum. dört yüz doksan lira diyorsunuz. Oradan o ürünü satıyor.
Evet.
O yüz bin kişiyi bir seferlik kullanıyorlar. Zannediyorum on bin lira falan gibi bir para alıyorlarmış. yüz bin kişiyi alıyorlar Telegram müşterisi olarak. Tak atıyorlar havuza. Çıkan çıkıyor, çıkmayan çıkmıyor vesaire bilmem ne. Kaydedilmiş programlar bunlar.
Evet.
Ee, buna yasal yasal mı değil mi onu bilemiyorum. Onu tabii ki e, anayasal çerçevede bilinir ama böyle ilginç şeyler var. Satış stratejisi değişti galiba değil mi?
Evet. Değişti ama çoğunluk gene Instagram'dan dönüyor. WhatsApp üzerinden dönüyor.
Müşterilerinizin yüzde kaçı Instagram'da?
Yüzde doksanı.
Yani Instagram biterse yüzde on kalırsınız öyle mi?
Yüzde on kalırız ama hepsinde telefonumuz kayıtlı olduğu için öyle bir Instagram'da bir sıkıntım yok.
Peki internet sitesi yaptınız mı?
Yok, inst- internet sitemiz yok.
Daha fazla olur mu oradan satış?
Ee, olur ama biz girmiyoruz.
Olur ama girmiyorsun. Bu kadarı yeterli.
Evet.
Ta, kademeli büyümek istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Evli misiniz?
Evliyim.
Nerelisiniz?
Malatyalıyım.
Malatya.
Evet.
Malatya, <laughs> Malatya bulunmaz eşi. Peki, ee, eşiniz
Eşim başka sök- sektörden.
ne işle meşgul?
Müteahhit.
Daha önce kuyum sanatında.
Kuyumcuydu.
Ben de kuyum sanatıyla ilgili Çuhacan'la eski kapalı çarşılıyım.
Evet.
Ee, Sohbet öncesi, yani stüdyodaki sohbet öncesi eşinin kuyumcu olduğunu biliyordum da onu söylettireyim dedim. Peki çocuğunuz var mı?
Bir tane oğlum var.
Planlarınız nelerdir?
Ee,
Oğlunuzla ilgili sektöre mi, bu sektöre mi, başka işler mi yapsın, ne iş yapıyor?
yok. Oğlum üniversite okuyor. Ee, mimarlık okuyor.
Bayrağı ona mı teslim edeceksiniz?
Artık ne isterse öyle yapacak.
Bilişimle ilgili hazırlıyor musunuz? Oğlum bak bunları bunları yapmak lazım.
Yok, işimle alakası yok oğlumun.
Ortağınız var mı işinizde?
Evet var.
Kimdir?
Ee, ismini şu an kullanmayalım.
İsmini söylemeyelim.
Hı hı.
Ortağınız da var. Ona da selam söyleyelim o zaman.
Evet, selam söyleyelim.
Sonra demesin, aa benden bahsetmedi diye.
İstemedi kendisi.
Bay X. Öpüyorum aşkım seni. Ortağınız peki e, ne zamandır sektör içerisinde?
O çok eskiden beri.
O işi bilen bir adam.
Evet, işe, işi bilen biri. Ee, çok eskilerden geliyor. Onunla devam ediyoruz şimdiki yolumuza.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Çok şekersin.
Çok teşekkür ederim.
E, yüreğine sağlık. Şenay Hanım bizimle ilgili e, biliyorsunuz benim doğuramadığım çocuklarımla ilgili e, bir projem var. O projede çocuklarımızı okutuyoruz. Böyle yani reklam bize veriliyor ama bu mevcut olan reklamlarda muhteşem hediyeler geldi. Şenay Hanım'dan. Şenay Hanım buna da bayıldım. Bakar mısın şunlara bak. on numara. Çok da cici. Eskiden buna nerede? yüz on iki kiloydum. Buna girmek imkanı var mı? İmkansızdı. Şimdi çok güzel. Efendim her şeyi çok kaliteli. Kumaşı, ee, görüntüsü, fermuarı, her şey çok kaliteli. Buraları buraları aman aman şuraya bak. Öptüm efendim sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Seyhan Soylu. Bugünkü konuğum Şenay e, Akyavuz. Onunla böyle girişimci bir kadın olarak sohbet etmek istedim.
Çok teşekkür ederim.
E, bana cici cici kıyafetler yolluyor. Ben e, sosyal medyada da linklerini atıyorum. Ve e, alışveriş etmek isteyenler de sayfama girdiklerinde linki kaldırdığımda çak diye Şenay Hanım'ın sayfasında kendilerini görebilirler. Allah'a emanet olun, saygı ve hürmetler büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Doğuramadım çocuklarım. Bir gün sizin hayallerinizin içinde olmak, beni anmak çok güzel olacak. Saygılar. Hoşçakalın.